Maçta güzel bir galibiyet aldınız. Maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle karşı takımı tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Güzel bir maçtı. Yendiğimiz için mutluyuz. Zaten karşı arkadaşlarımız, dostlarımız zaten. Saygı çerçevesinde içinde maç olmasını zaten en baştan bütün arkadaşlarıma söylemiştim. Ki öyle de geçti. Zaten bir de şunu söyleyeceğim. Rakipbul'a sadece ve sadece Aran iletişim olarak girdim ben. Kimse ekstra olarak bana dahil değildir hiçbir şekilde, hiçbir konuda. Benim oynayacağım bütün takımlarda bugün maçı yendiniz diye kimseye işte biz sizi de yeneriz, bunu da istiyoruz, bu da gelsin, bunu da yeneriz. Kesinlikle öyle bir şey yok. Biz sadece oyunumuzu oynarız. Yendiğimiz için gene söylüyorum, mutluyuz. Bu şekilde bile yene yene gitsek bile yani saygı, maç saygı çerçevesinde bitmesi için gerekirse playoff'larda bile çekilirim yani. Bu kadar net söylüyorum. Ciddiyetimi burada bu şekilde dile getirmek istiyorum. Yani kimsenin önünde kimsenin bu şekilde biz şöyle oynarız, biz böyle yaparız falan filan, kesinlikle öyle bir şey yok. Bugün iyi oynadık. Maçımızı aldık. Karşı takımı da buradan tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Bu kadar. Devamlı başarılarını dilerim. Rakip ailesine selam olsun.
Teşekkürler.